Döneceğini biliyordum. Döneceğini biliyordum. İçinde olmadığım zaman gibi.
Ne dedin?
İçinde olmadığım bir zamanda gibiyim. Suyun üstünde yürümek. Bulutların arasında uçmak gibi.
Yaklaştık galiba.
Şıpırtısını duyuyorum.
Kokusu da geldi.
Ne yapıyorlar acaba?
Bizi gözetlemeye gelmişlerdir.
Düş görüyordun.
Evet ama uyanınca hatırlayamıyorum. Belki de defalarca gördüğüm ve unuttuğum aynı düş.
Aynı düş. Hep aynı düş.
Nasıl biriydi?
Sessiz, derin bakışları vardı. Becerikli usta elleri. Buraya ait değildi sanki. Hep gitmek, uzaklaşmak. Birbirinin peşinden koşan iki çocuktuk. Sık sık evimize gelir, tezgahın önünde durur. Babamın kumaş dokuyuşunu seyrederdi. Büyülenmiş gibi. Kendi uydurduğumuz bir oyun vardı. Küçük el aynalarımızla oynadığımız tuhaf içten bir oyun. Birbirimize tutardık aynalarımızı. O benim aynamda kendini gördüğünde bir dilek tutardı, ben de onun aynasında bir dilek. Ancak gerçekleştirmeye çalıştığımız ikimizi aynı aynada görebilmekti. Bu da dileklerimizin aynı olmasıyla mümkündü ancak. Zor bir oyundu. Ama böylece görüntülerimiz aynı aynada hep saklı kalacaktı. Birbirimizden çok uzak olsak bile.
Ne oldu ona?
Gitti. Düşünü hiç mi hatırlamıyorsun?
Hayır.
Kapa gözlerini. Sakın açma gözlerini.
Daha ne kadar bekleyeyim? Esra? Esra! Esra!